Paranoyaks'tan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Ben Tarık Kol ve kamera arkasında arkadaşım Hakan Aydınhan var. Arkadaşlar, bugünkü bulunduğumuz mezarlık daha önce de sizin izlediğiniz videodan size tanıdık gelebilir. Mezarlıkta esrarengiz bir varlık gördüğümüz videodaki mezarlığa tekrar bugünden geldik. Bugünkü olayın hikayesini az sonra zaten dinleyeceksiniz ama konu şu. Burada yakınlarda kalan bir Alman aile var ve bu Alman ailenin tanıdığı bir insan. Benim de tanıdığım bir insan oluyor bu. Yani ortak tanıdığımız bir kişi diyor ki, benim çocuğum okuldan gelirken mezarlıkta hep değişik değişik varlıklar görüyor. Ve bunu tesadüfen biz konuşurken, hani biz de burada video çektiğimiz için ve bu aile de burada yakında durduğu için vesaire olaylardan bu konu açılıyor ve diyor ki burada bir aile var diyor, işte çocuğu e, okuldan gelirken burada esrarengiz varlıklar görüyor, onu izliyor, korkuyor diyor. Ve biz de tekrar bugün bu olayı incelemek için bu mezarlığa geldik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası çok yıllanmış eski bir mezarlık. Bu tarafında aktüel maalesef vefat etmiş insanlar yatarken karşı tarafta yüzyıllanmış mezarlıklar var. Bugün arkadaşlar biraz mezarlığın bu tarafını gösterelim. Çocuğun söylemesine göre bu etraftaki çevirmeler, çitlerden etrafında görüyormuş o olayları. Hakan biraz gel şu şekilde gidelim. İnşallah sesim iyi geliyordur. Ve ayrıca arkadaşlar bazen donup kalırsam kusura bakmayın çünkü gerçekten çok soğuk. Zaten ağzımdan çıkan dumandan görüyordursunuz. Eksi on derecedeyiz. Eldiven olmasına rağmen şu anda ellerim donuyor. Arkadaşlar çocuk bu etraftan eve gidiyorsa artık neredeyse tam olarak evini bilmiyorum. Bu aileyle buradan ben de irtibata girmek istedim ama kendileri istemiyor. Çitin yanına kadar görüyormuş sadece esrarengiz varlıkları. Bunlar böyle e, şu şekilde hani yaşlı erkek tipinde ama korkunç. Böyle hani anlarsınız ya, bir şey görürsünüz ama normal olmadığını içgüdülerinizden anlarsınız. Onun gibi bir şey. Biz şu anda Hakan seninle çit etrafında gezelim bir tur.
Tamam.
Ondan sonra kamera kuralım. Yükseklerden bir yerden, genel olarak alabilecek bir noktalardan ve buraya alalım. Ve arkadaşlar bir şey daha belirtmek istiyorum. Zaten bizim eski videomuzu isteyenler, o video e, gerçekten çok güzel bir izlenim aldı. Hatta Tayland'da falan bile paylaşıldı. Şu anda kartını buraya yukarıya bırakıyorum. E, burada gerçekten esrarengiz varlıklar olduğuna inanılıyor ve bu etrafta da egzortizm olduğuna, yapıldığına inanıyorlar. Şeytan çıkarma muhabbetleri. Hakan gel şöyle bakalım. Arkadaşlar zaten çok soğuktan fazla hareket edemiyoruz.
Hakan bir saniye. Kameranın ışığı mı gözümü aldı? Yoksa şurada gerçekten ışık mı yanıyor şu anda?
Işık var.
Ben şu anda kameranın ışığına baktığımdan çok detay. Işık hala var mı, gitti mi?
Var. Camın içinde.
Bakalım mı oraya? O, çünkü az önce buraya geldiğimizde bir şey yoktu. Işık gitti mi Hakan?
Yok.
Burada mı ışık?
Evet gitti.
Gitti değil mi?
Evet.
Dediğim gibi arkadaşlar, kameranın ışığı çok yansıdığı için gözüm bazı, bazı noktalara bakarken tam algılayamıyorum.
Sağ camda ışık vardı.
Burada şu anda hiç kimsenin olmaması gerekiyor bu mezarlıkta bizden başka. Bir tuhaflık var. Hakan sesi duyuyor musun?
Bir mi var içeride acaba?
Tuvalet burası arkadaşlar ve sifon se- çekme sesi geldi. Sesi duyuyor musunuz?
Ama az önce burada ışık da vardı.
Işık da vardı.
Kimse yok galiba burada.
Kimse yok. Saat kaç şu anda? Sen de telefonda gösterebiliyor musun?
Saat şu an tam bir.
Arkadaşlar hedefimiz tuvalete girmek değildi. Su açık.
Evet. Kapıyı açsana bir.
Bu daha önce yoktu, buraya gelirken falan ses yoktu. Bak. Tuvalet. Hani affedersiniz arkadaşlar, size tuvaleti göstermek istemiyorum. Bir saniye. Bakın tut az tut. Bakın gel Hakan gel. Direkt şu şekilde. Bakın arkadaşlar tuvalet, kusura bakmayın. Kapının arkası. Bir yanda musluk ve burada az önce ışık yanıyordu. Bakın ışık burada.
Kendiniz de gördünüz. Hakan. Normal mi bu Hakan? Işık çıktı ama değil mi kameraya?
Evet.
Arkadaşlar kendiniz de gördünüz. Tuvaletin bir girişi var ve küçük kabinli, camda ışık yanıyordu. Ve çeşme açıktı.
Bir arkasına bakalım mı?
Bakalım. Buradan mı?
Evet.
Biz çünkü az önce buraya da geldik Hakan'la beraber. Videoya nasıl girsek diye konuştuk. Su sesi veya ışık veya hiçbir şey yok.
Ya kimse yok bir kere burada. Biz aşağı yukarı bir saattir buradayız.
Ve gördüğünüz gibi sadece bir girişi çıkışı var. Şu odada. Bu arada arkadaşlar dolunay da var bakın. Al Hakan, işte paranormal olay başladı zaten. Ben de diyorum acaba kameranın ışığı gözüme vurduğu için böyle gözümde yansıma mı yapıyor diyor. Neyse.
Ama o sağ camda ışık yanıyordu bak.
Yanıyordu. Bana da öyle geldi. Emin olmadığım için sana sormak istedim. Neyse şimdi şöyle. Allah'ım beynim benimle oyun mu oynuyor yoksa anlamıyorum ya. Hakan yine mi ışık yanıyor, bana mı öyle geliyor dostum?
Yok, kapalı şu an.
Şu anda kapalı değil mi?
Kapalı şu an.
Yok ama şurada da az önce sanki birisi bir şey diyeliyormuş gibi geldi bana.
Gel biz bir çitlerin oraya gidelim istersen.
Bir şöyle bir dolaşalım da ondan sonra kameralarımızı gösterelim. Durduk yere şey yapmak istemiyorum. Yani
Ya belki mumların gölgesi de olabilir. Sen şimdi gördüğün.
arkadaşlar zaten bahsedilen kestirme bir yoldu. Gördüğünüz gibi çitler burada. Görünen paranormal varlık, artık paranormal şey diyelim. Çünkü normal bir şey değil. Sadece çocuk görüyor bunu. Ailesinden başka hiç kimse görmüyor. Buraya geliyorlar, bakıyorlar. Çocuğa söylemeye çalışıyorlar işte korkma buradan yürürken başka bir şey gelmiyor vesaire gibisine. Ama çocuk korkuyor.
Bakın etraf zaten boş bir arazi. Acayip izleniliyormuş gibi bir his var içimde gerçekten. Yani bu, bu his olduğu zaman arkadaşlar bildiğiniz gibi gerçekten his, izleniliyorsunuz çünkü içinizdeki ruh hissediyor. Cinlerden veya paranormal bir varlıklardan izlenildiğiniz zaman. Hakan. Hakan ışık yanıyor Hakan.
Evet.
Çıkıyor mu kameraya?
Sol camda değil mi? Evet.
Ben de bakacağım. Bak. Zoomla dostum, zoomla. Sonuna kadar zoomla. Aynen arkadaşlar bak görüyorsunuz kendinizde şu anda ışık yanıyor tekrar tuvalette. Gel Hakan.
Bak kapandı. Gitti ışık.
Biz her ışık yanıyor dediğimizde ışık kapanıyor daha sonradan. Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi cinler ve paranormal varlıklar her zaman tuvalet ve banyo gibi yerlerde olmayı severler. Bu durumda da tam bu olay bunu bu şeye şey yapıyor, çarpışıyor.
Burada ne var acaba? Bu sol odada.
Orası depo gibi bir şey de oraya giremiyoruz. Hakan. Hakan bak. Alabilir miyim? Arkadaşlar az önce tuvalet, kusura bakmayın. Bakın bu kapı. Şunun arkasını da çekeyim. Bakın bir daha şöyle güzel yine. Ve bakın. Az önce kapattım. Artık muslukta mı bir sıkıntı var? Neyse bir daha kapatalım. Tamam, bence Hakan burada şimdi biz kameralarımızı yerleştirelim.
Kameralar kuralım, evet.
Zaten eksi bir soğuk var ve bu tuvaletin zaten bu şekilde, yani musluğun açılıp kapanması zaten burada anormal olayların olduğunu kanıtlıyor. Şimdi kayıtlar devam
Ama bak o ışık bak ilk sağ camda.
Evet.
Sonra sol camda.
Zaten musluğun da açılması anormal. Arkadaşlar az sonra tekrar görüşmek üzere.
Hakan, kayıtta mısın?
Evet abi.
Arkadaşlar az önce bir ses geldi uzaktan, bir çığlık sesi gibi bir şeydi. Ve şu an... Yok, o değil. Şuradan bir parlantı. Gerçekten bulunduğumuz ortam şu anda çok tuhaf. Biz Hakan'la arabanın içinde bekliyorduk. Duyduğumuz sesler falan cabası. Bir de arkadaşlar bir şey göstermek istiyorum. Dolunay ve etrafında bir daire oluştu. Tam bizim bulunduğumuz yerin üstünde. Görünüyor mu Hakan daire?
Tam net gözükmüyor ya.
Arkadaşlar gerçekten tam üstümüzde şu anda doğal bir daire oluştu. Çıksa süper olur. Ve bildiğiniz gibi Dolunay'da gece yarısından sonra paranormal varlıkların en üst kademede çalıştığı, aktif olduğu saatler arkadaşlar şu anda. Bir de şu tarafa çekelim. Arkadaşlar kameralarımızı topladık. Görüntüler size geliyor. E V P kaydı olduysa zaten sizde çıkmıştır şu anda. E V P aleti Hakan'daydı. Bir de şu tarafa alalım. Gerçekten acayip soğuk, bayağı bir mola yapmamız gerekiyor. Çünkü ayaklarımız, ellerimiz donuyor. Hakan duydun mu?
Evet. Sağ taraftan geldi.
Bence sol taraftan geldi. Acayip iğrenç bir sesti.
Bence kiliseden geliyor. Kiliseden çığlık sesleri geliyor arkadaşlar. Dur bir saniye bir bekleyelim. Çok hafiften geldik. Şu taşın başında bir şey mi var? Hakan, taşın başında gölge mi var, bana mı öyle geliyor?
Sağ tarafta var. İleri sağda. Gözükmüyor ya. Çekmiyor orayı.
Hakan, gölge var, bizi izliyor resmen.
Evet. Yakınlaşalım gel.
Dolunayın tam altında. Gitti Hakan. Sağ tarafta gölge vardı şurada tepede. Tam ucunda. İnşallah çıkmıştır görüntülere. Bakın arkadaşlar, kilise dolunay. Şu kayanın başında az önce gölge vardı. Çığlık sesi de geldi. Hakan şöyle yapalım. Bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Arkadaşlar buraya tekrar gelmemizi istiyorsanız lütfen like atın ve yorumlarda lütfen belirtin. Buraya bir daha daha üstün teknik aletlerimizle beraber daha geniş araştırma için tekrar gelmemizi ister misiniz? Lütfen yorumlara belirtin. Aşağıda like olarak bize göstermiş olursunuz. Ben de bazen şaşkınlıktan ne konuşacağımı unutuyorum. Çünkü sesler falan biraz tuhafıma gidiyor. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hakan biz de buradan artık yavaş yavaş gidelim. Çünkü saat geçtikçe bayağı bir tuhaflaşıyor. Burada iki kişiden daha fazla olmak bence daha mantıklı olur. Dur. Ayak sesi.
Burada.
Ayak sesi var. Size şu anda bir
Çok tuhaf şeyler oldu şu anda.
tüylerim tiken tiken şu anda. Arkadaşlar size belki yansımıyor bütün sesler, bütün görüntüler de biz şu anda alacakaranlıktayız ve gerçekten değişik değişik sesler duyuyoruz. Işık yandı söndü. Hakan gölgesi geldi gitti şuradan.
Nereden?
Şuradan hani şuraya ışık vurdu gitti.
Gerçekten paranormal bir mezarlık ve gerçekten paranormal olaylar oluyor zaten daha önce de bu kendi. Burada çünkü bence galiba egzorsizmler vesaire değişik eskiden kalma bazı paranormal gelişmeler oldu arkadaşlar. Neyse, bugünkü videoyu burada sonlandırıyorum. Buraya dediğim gibi tekrar gelmemizi istiyorsanız like butonuna çökün, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben Tarık Kol, kamera arkasında Hakan Aydınhan. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.